Bartu bu beye kendime benzeterek biraz ırkçılık yaptığımı görüntülüyorum. Ünlüler gelip gidip e, bu e, yayında aşağıda chatleştiğinizi ve burayı bir forum haline getirdiğinizi ve bu forumu kastırdığınızı görüntülüyoruz. <laughs>
Aa, görüntülüyorum mu diyormuş Kaan Sekban.
Görüntülüyorum dediğini ilk kez görüntülüyorum.
Yarın yayın yapmayacağız gibi görüntülüyorum. Doğru mu görüntülüyorum Melikşah?
Yarın yayın yapmayacağız gibi bir his içime doğuyor gibi görüntülüyorum Bartu. Şu an kulağıma gelen bir bilgi o yönde ama her an yapabiliriz de bazen yapmayız da. Yani biz bize kalmış, bu bizim lüksümüzdür. Bartu, sana yukarıdan bir WhatsApp mesajı geldiğini görüntülüyorum.
Hayır. Yallah istesene. Ne diyorsun?
Bartu oldukça etkileyici bir dans olduğunu görüntülüyorum. Kerimcan Durmaz'ın geldiğini görüntülüyorum dahası.
Sen peki üstünde e, Amerikan bayrağı ve e, vegan vegan bir Amerikan bayrağı ve Fransız bayrağını birleştirdiğini görüntülüyorum. Bir potada erittiğini görüntülüyorum.
Bartu açıkçası çocuk bayramı olduğu için çocuk gibi giyindim. Bartu, Gülben Hanım'ın maskeyi fazla kaçırdığını görüntülüyorum. Bölgesel uyuşturulduğunu görüntülüyorum. <laughs> Bartu, demek ki sözde fenomenler olduğumuzu görüntülüyorum artık. Bircan Hanım'ın radarına girdiysek biz sözde fenomenizdir artık bence. <laughs> Bartu bize bu şekilde gelmese biz bu şekilde yansılamayız izleyicilerimize diye görüntülüyorum açıkçası.
İrem Derici'nin aramızda olduğunu görüntüledim. Ben onu biraz heyecanlandım.
Ney?
Kendisi en sevdiğim üç ünlüden bir tanesi olduğu için. Gündem yoğun olmadığı için birazcık yoğurtladığını görüntülüyorum Melikşah.
Bartu e, Yemen'i bağlamış telli başına görüntülüyorum açıkçası şu an. Bartu yine ünlüleri şişlediğini görüntülüyorum ve fişlediğini aynı anda. Bartu sen bu oyunu kendi oyununla bozduğunu görüntüledim açıkçası ve gerçekten de e, Metin Aran'ın düşünmeme gücüyle e, bu oyununu bozduğunu görüntüledim. Bartu adeta e, Mal Reis e, Twitter'daki o diğer çocuktan bu bayrağı teslim almaya kalktığını görüntülüyorum.
Kerimcan'dan buraya geldiğini görüntülüyorum.
Bartu birazcık evet öyle oldu.
Ben saçlarının alnından çıktığını görüntülüyorum Alican'ın. Virüsü atlattıktan sonra daha detaylı konuşacaklarını iddia ettiklerini görüntülüyorum.
Bunları almış. Bartu senin Çatlak Şanzel'i tanımadığını görüntülüyorum. Ben bir poşetin içinden konuşmaya başladığımı görüntülüyorum. doksanlar ünlülerimizin doksanlarda kalmadığını görüntülediğimiz şu hazin günlerde bir de iki binler ünlülerinin çıkıp da doksanlarda kalmayışını gördükçe inan kahroluyoruz.
Kurt Cobain görüntülemiş.
Bartu açıkçası ben iki tarafı da online görüntülüyorum.
Biz neden görüntüleniyoruz ya insanların evinde?
Şu, şunun şurasında elli yaşına çok bir şey kalmadığını görüntülüyorum üzülerek. Artık var olan Var olan e, tagline'ları trollemeye başladığını görüntülüyorum Büyük Usta'nın.
Oradakini şuraya gizli gizli koymaya çalıştığını görüntülüyorum ha.
Orada oval bir cisim bulduğunu görüntülüyorum.
Şurada da bak. Melikşah donduğunu görüntüledim.
Bartu sinemadan artık anlayamadığımı görüntülüyorum. Bartu Kaan Bey'in en az İngilizcesi kadar Türkçesinde akıcı olduğunu görüntüledim açıkçası. Hatta Türkçesi daha da akıcı İngilizcesinden. Bartu fellik fellik bir arayış e, görüntülüyorum karşımda. Bartu yerleştirdiğini görüntülüyorum.
Ee,
Bartu olan tüm cevaplarımı yuttuğumu görüntüledim az önce.
ama. Ee,
Bartu, tüm Türkiye dün şok bir istifayla karşılaşmıştı. Seda Akgül söylemezsem olmazdan ayrılmış olmaz. Ee, ve bugün yerine senin geçmediğini görüntüledik.
hemen geliyorum.
Bartu Pimapen e, görüyorum. Viral olduğunu görüntülüyorum.
Donduğunu görüntülüyorum Melikşah.
Bartu suyunun geldiğini görüntülüyorum. Bartu sessizliğe büründüğünü görüyorum. Burak Özçivit'le yeni dizi projen şimdiden hayırlı olsun.
Oradakini şuraya mı koyduğunu görüntüledim?
Bartu suyu fazla kaçırdığımı görüntülüyorum yine. Gerekli bilgileri verdiğimi görüntülüyorum Bartu. Seni yayından attığımı görüntülüyorum biliyor musun şu an?
Hangi boka?
Yani bunun bedelini ağır ödediğimizi görüntüledik az önce.
Melikşah önümde neredeyse haberleri bitirdiğimizi, kalan haberlerin de bir boka benzemediğini görüntülüyorum. Ee, bana doğum günü pastası hazırladığını görüntülüyorum Melikşah.
Bartu sana doğum günü pastamı az önce getirirken tersine düşüp yere yapıştığını görüntülüyorum. <laughs> Muhtemelen Bartu eline tasarlattığını görüntülüyorum bu ibareleri.
Kaan Bey'e e, bu videosuyla kraliçenin doksan beşinci yaşını kutlamış.
Çok da tatlı bu arada. Çok yani çok şeker bir kutlama olduğunu görüntülediğime inanıyorum.
Bu Kerem Tunçeri olmadığını görüntülüyorum. <laughs> Ya
Ve Sezen Aksu olmadığımı görüntülüyorum. Çok haklı ve çok organik yerleştirdiğini görüntülüyorum. Bartu kalan haberlerimizi bu şekilde ötekileştiremez olduğunu görüntülüyorum ama yani evet doğrusun açıkçası.
baba olacağını görüntülüyorum. Çocuk yapmak mı diyelim, münasebet mi diyelim?
Bartu bugün İrem'in nüfusunu aldırıldığımı görüntülüyorum.
Esra Der. O yüzden her zaman ilk yayınımızı düşün.
Bartu öncelikle Edis'in burada olduğunu görüntülüyorum. Bartu hiçbir şekilde herhangi bir habere geçemediğimizi görüntülüyorum. Yine boş yaptığımız bir gün görüntülüyorum.
Ya
Hmm, ya önemli ölçüde gerçek olduğunu görüntülüyorum. Bartu hala Karlı Dağlar videosunu bulamadığını görüntülüyorum. Bartu yorumlarda maalesef ki bir Cambali'yi de görüntülüyorum. İnanır mısın ki?
dünkü benim neredeyse Harry Potter çalışmam kadar özenli bir prodüksiyon olduğunu görüntülüyorum.
Yüzde yüz. Bartu bu arada az önce kaçırdın muhtemelen.
O hey.
Ee, Ezgi yorumlarda e, Burak Altındağ'a laf soktuğunu görüntüledim.
Evet.
Sen videoyu bulamadığını görüntülüyorum. Kesinlikle ben buradan yani e, tırnak içinde söylüyorum karı dırdırı eleştirisi kesinlikle izlemediğimi görüntülüyorum. Ben yine kahveyi fazla kaçırdığımı görüntülüyorum. Bartu şuradakini buraya koyduğumu görüntülüyorum yine durduk yerde. Bartu.
<laughs> Ben almamışım o haberi.
Bartu telefonundan bilgisayara aktarmadığını görüntülüyorum. Ortadaki hanımefendinin konuk olduğunu görüntülüyorum Bartu.
Melikşah peşimize kadar düşüp buralara kadar gelindiğini görüntülüyorum.
Bartu buraya kadar Seda Sayan'la aranızdaki bir inside joke'a güldüğünü görüntülüyorum.
Makara yaptığımızı görüntülüyorum.
Bartu olayın yıllarla bir alakası olmadığını görüntülüyorum.
Af, Afra Saraçoğlu var, mavi tikli biri. Ama A- Aşk yüz bir Sinan olmadığını görüntülüyorum.
<laughs> Ahmet Kural filtresi görüntülüyorum. <laughs> Hakikaten. Çok fazla sayıda Türkçe kelimeyi öncelikle bir araya getirdiğini görüntülüyorum Demet Hanım'ın.
Kesinlikle ben de öyle görüntülüyorum.
Ay ben dün ne yapmışım öyle?
Dün yirmi beş yirmi altı bin kişinin karşısında sarhoş olduğunu görüntülüyorum. Nükhet Duru'nun bizi seyrettiğini görüntülüyorum ben de.
Geçmiş yıllarda sahanda yumurtayı daha önce önündeki kitapta görüntülemiş.
Öncelikle e, ben artık kesinlikle bir magazinci olduğumu görüntülüyorum şu an. Do- e, doğru olduğunu görüntülüyorum Melikşah sorduğuna göre.
Bartu bana küs olduğunu görüntülüyorum. Donma numarası yapmışsın.